Evet abiler, cümleten selamünaleyküm. Şimdi elime çok güzel bir eski Alman bakaliti geldi. Hemen paylaşmak istedim. Abi şu ip yollarını, delimlerini, ucundaki sarılığa bakın. İddia ediyorum görebileceğiniz en ender bakalitlerden biridir. Orijinal Alman bakalittir bu. Osmanlı sıkması diye elden ele gezen tesbihtir abiler. sekiz on bin liralık tesbihlerle eşdeğerdir. Benim gözümde. Hamuru, dokusu aynı çünkü. Tabii ki değildir fiyatı o. Şurada üç tane eski sıkma habbe eklenmiş. Bu habbeler de eskidir. Abi tesbih şu damar yapılarına, iç yapılarına özellikle bakın. Tespihin yorgunluğu zaten üzerinde. Harelerini görüyorsunuz bakın. İp yolları. Özellikle çekiyorum ki anlayan bilen abiler zaten hemen anlayacaktır. Her zaman da denk gelmeyecek ürün. Abiler ürün orijinal Alman bakalit. yedi buçuğa on dört milim ölçülerinde çok güzel. Şöyle artık yıpranmışlığı var üzerinde. Haberiniz olsun. Çok çok eski. Muhtemelen bu bir objeden çevrilme diye düşünüyorum. Ya kolyeden ya da başka bir objeden tespihe çevrilmiş. Muhteşem bir hamur, muhteşem bir dokusu var. İnanın dört beş bin liralara şu an satılan bir tesbihtir. Aldım diyen bir kişi abi bin iki yüz elli liradan imkanı yok. Görülmemiş bir fiyata hayırlı uğurlu olsun. İddia ediyorum daha düşüğü de yok. Asla da bulamayacağınız bir ürün. Orijinal eski Alman bakalit abiler. Osmanlı hamuru budur abiler. Yani tesbih neresini göstersem bilemiyorum. Her yerinde bir tarih, her yerinde böyle bir coşku var. İnanın çok yüksek fiyatlara satılıyor. İstediğiniz yere sorun, araştırın, fiyat alın, gösterin, gönderin. Tesbih burada. Alan abim bin hayrını görsün inşallah.